Hacı Bektaş Veli anma etkinlikleri öncesinde Diyanet İşleri Başkanı böyle bir girişimde bulunmuştu biliyorsunuz. İşte orada bir cami açılışı, bir mevlüt, farklı bir etkinlik yapmaya çalışmaları, bir program yapmaları bizim bileşenleri tamamen ayaklandırdı. Alevileri ayaklandırdı. Böyle bir şeyin kabul etmeyeceğimizi, böyle bir şeyin doğru olmadığını, Alevilerin inanç merkezi olduğunu, orası bir müze değil, Alevilerin en büyük ve birinci derecede çok önem verdiği bir inanç merkezi. Bizim Pirimiz Hacı Bektaş Veli'nin anısına saygısızlık anlamında taşıdığı için gerekli bir tepki kondu. Bu tepki sonucunda Diyanet İşleri Başkanlığı geri adım atmak zorunda kaldı. Ha, durdular mı? Tabii ki durmuyorlar. Bu atraksiyonlarına, bu girişimlerine asırlardır devam ediyorlar. Yani Aleviler üzerindeki asimilasyon politikaları, Aleviler üzerindeki baskıları, deyim yerinde işkenceleri diyeyim, yani bu fiziki ve şey anlamında olabilir şeyleri, katliamları, yapılan baskı ve zulümler duruyor mu? Durmuyor. Biz asırlardır Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in duruşuyla aynı duruş yine devam etmektedir. Biz hiçbir zaman zalimin zulmüne boyun eğmeyeceğiz. Yezid'in baskılarına boyun eğmeyeceğiz. Bugün de, dün de eğmedik, bugün de eğmeyeceğiz, yarın da eğmeyeceğiz. Bununla ilgili Alevi Bektaşi Federasyonu bileşenleri ve Alevi Kültür Dernekleri gerekli tepki gösterecektir. Bizim ayın 18'inde Hacı Bektaş Veli dergahımızda, Hacı Bektaş ilçemizde bir şube başkanları toplantımız olacaktır. Sanırım o toplantıda da bununla ilgili gerekli açıklamalar yapılacaktır. Gerekli tepki de gösterilecektir. Onun dışında bizim bileşenlerimiz de aynı şekilde davranacağına inanıyorum. Onlar da aynı tepkileri gösterecektir. Hiçbir kimse, hiçbir kurum, hiçbir inanç bizim inancımızla ilgili karar verme yetkisine sahip değildir. Eğer orada bir karar verilecekse buna Aleviler ve Alevileri temsil eden kurumları gerekli açıklamaları, gerekli düzenlemeleri yapacaktır. Ama onun dışında bizim kabul etmeyeceğimiz dışarıdan gelen bir asimilasyon, bir baskı girişimlerine de hiçbir zaman müsaade etmedik ve bundan sonra da etmeyeceğiz. Yani gerekli tepki alacaklardır. Biz her zaman biliyorsunuz Alevilik bir hoşgörü, bir sevgi, bir yoldur. Biz bu yol doğrultusunda hiçbir zaman hiçbir canımızın canına acımasını istemedik. Ama ona istinaden de birileri de bizim canımızı acıtmasın. Yani birileri bizim inancımıza karışmasın. Biz tüm inançlara, tüm inanç merkezlerine saygı gösteriyorsak onlar da bizim inancımızla ilgili gerekli hassasiyeti göstersinler, gerekli itinayı göstersinler, bize saygı göstersinler. Biz onlara saygı gösteriyorsak aynı şeyi beklemek bizim hakkımızdır. Yani gelsinler, ziyaret etsinler, eyvallah. Ama müdahale etme noktasında da müdahale ettirmeyiz. Onların asimilasyon politikalarına da izin vermeyiz, geçit vermeyiz.